Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın içimizde neşeyle.
Evi boyuyoruz. Hmm, bugün ben ne yapacaktım? Ders mi çalışacaktım? Yok, tatildeyiz, ne dersi? Yoksa tenis mi oynayacaktım? Hmm, bu havada o da değildir. Aa, merhaba. Siz burada mıydınız? Hoş geldiniz. Biliyor musunuz, bugün hava yine kapalı. Ben de evde bir şey yapmaya karar verdim. Ya da vermiştim. Ama şimdi neydi unuttum. Ve bir türlü aklıma gelmiyor. Mutlu, ne yapıyorsun öyle?
Sadece Mutlu değil abla. Samuray ressam Mutlu. Dünyaca ünlüyüm ben.
Evet, dünya tanıdı şimdi seni. Görmüyor musun, arkadaşlarla sohbet ediyorum.
Hareket edip durma abla. Bu muhteşem fırçayla çok güzel bir resmini yapacağım.
Peki, hadi yap bakalım.
Kımıldama. Evet, kesinlikle biraz daha sarı gerekecek.
Mutlu, hadi. Bak şu an bizi seyrediyorlar. Bütün gün böyle duramam.
Gerek yok abla. Nasıl bir resim yapacağımı görüyorum artık. Unutmamak için de şimdi gözümü kapatıyor ve hemen sanatıma koşuyorum.
Mutlu işte. Pardon, samuray ressam Mutlu demeliydim tabii ki. Şimdi ben bugün ne yapacaktım?
Ben şimdi mutfağa yardıma gidiyorum Mani.
Ben de Mutlu'ya bakayım o zaman. Mutlu! Mutlu!
Şimdi de kahverengi alalım. Şimdi şuraya biraz saç ekleyelim. Ya hay!
Mutlu, ne yaptın böyle?
Ne oldu ki? Sadece duvara samurayların ünlü hopçiton tekniğiyle ablamın resmini yapıyorum.
Ama duvarı boyamışsın.
Evet, sanatım nerede belirecek bazen ben de bilemiyorum. Bir de kağıdım bitti tabii.
Ama annem ve baban duvarı bu hale getirdiğini görünce çok üzülürler.
Ne? Üzülürler mi? Sakın, ne yapacağız? Hemen silelim o zaman. Eyvah ablam, yardım et Mani, resmi görmemeli.
Belki de anneme mutfakta yardım etmeye söz vermişimdir.
Kesinlikle abla, sen şimdi hemen mutfağa git.
Bence de, bence de.
Evet doğru, öyle yapmalıyım.
Ne yapacağız şimdi?
Aynı renk boya bulup duvarı boyasak.
Şimdi onları böyle yuvarlayacaksın.
Of, anneme mini yardım edecekti tabii. Ama ben ne yapacaktım bir türlü hatırlayamıyorum.
Hadi garaja. Eyvah, dur.
Neydi, neydi?
Boyalar garajdaydı değil mi?
Kitap mı okuyacaktım? Yok, o da değil. Zuzu'yu mu arayacaktım acaba?
Neşeciğim, söz verdiğin gibi Mutlu'yla ilgileniyorsun değil mi?
Evet, işte bu. Mutlu ile ilgilenecektim ben.
Biliyorsun hava kötü, evdeyiz. Yine bir yaramazlık yapmasın.
Yine bir yaramazlık yapmasın. Hemen bakıyorum baba. Ah Mutlu, yine ne yaptın? Of, Mutlu'yu nasıl unuttum? Çıkmıyor da. Annem görse çok üzülür şimdi. Ne resmi yapmış ki anlamadım. En iyisi Zuzu'yu arayayım da boya getirsin. Annemler görmeden duvarı boyayalım.
Sence duvar bu renk miydi?
Bilmem ama bence bu da olabilir.
Dur şu duvara süreyim. Duvarda görünce daha iyi anlarız belki. Hmm, sanki başka renk gibiydi.
Bence bu.
Evet, en sevdiğim renk. Ha sizde var demek.
Ee, Neşe buradaysa Mutlu nerede?
Hemen getirebilir misin peki Zuzu?
Neşe! Neyse canım, odasına bakayım en iyisi.
Buna ne dersin Mani?
O kadar çok renk denedik ki benim de aklım karıştı.
Ah Mutlu, ah! Garajda aynı renk boya vardı. Önce şurayı eski haline getireyim de sonra konuşurum Mutlu'yla.
Yetiştin mi?
Zuzu! Tam vaktinde geldin Zuzu. Bu çok güzel bir pembeymiş ama sanki koridordaki biraz daha farklı bir renk.
Bence bu muhteşem bir renk. Bunu boyarsak çok daha iyi durur.
Evet, kesinlikle öyle.
Sonunda doğru rengi bulduk bence.
Hmm, yağmur da geliyor. Ah Mutlu, ah!
Annen bu rengi görünce bayılacak. Hatta tüm evi bu renge boyamak isteyecek.
Aslında ona harika bir sürpriz de yapabiliriz.
Sanırım yakalanmışız. Baksana boyamışlar.
Bence bu ablam. Bu onun en sevdiği renk. Ama doğrusu bu. Baksana.
Ah, bence mükemmel oldular. Ah!
Buraları kim boya damlattı böyle?
Hayatım, yumağı gördün mü? Garajı boyarken boya kutumu aldı kaçtı.
Garajı neden boyuyordun ki? Neyse. Bak yerlere, sanırım buradan geçmiş.
Hmm. Yok yok. Ben turuncu boya kullanıyordum. Baksana bunlar sarı.
Sanırım onlar bizim boyadan damlamış anneciğim.
Şey, biz de koridoru boyuyorduk da.
Anne, anne, salon perdesinin yeni rengine bayılacaksın.
Nasıl? Perdeleri de mi boyadınız?
Bir de sizin çok ama çok sevdiğiniz bir yeri daha bu müthiş renge boyadık.
Söyleme sakın Zuzu. Unuttun mu? Orası sürpriz olacaktı.
Bence de söyleme, artık duymak istemiyorum. Eminim ki aranızdan biri ciddi bir hata yaptı. Ve belli ki sizler bu durumu birbirinize haber vermeden düzeltmeye çalıştınız. Bunu yapmamalıydınız. Ben şimdi Mini ile bu leziz kurabiyeleri verandada yiyeceğim. Siz de bu evi eski haline getireceksiniz.
Ha, ben yanlış mı hatırlıyorum? Yoksa oturduğunuz koltuk başka bir renk miydi?
Of, Neşe bir sürprizden bahsetmişti değil mi? <gasps> Ay, sanırım bu daha kurumamış.
Yumak hayır, mutfak olmaz.
Salona gidiyor. Yakala Mutlu.
Mutlu, elinde fırçayla koşma, o da damlatıyor. Kayıp çilek.
Geçen gün bizim neşeli bahçemizde ilginç bir olay yaşandı. Bir pasta diliminden çok değerli bir çilek kayboldu. Birlikte birçok vaka çözdüğümüz dostum ve ablam ünlü dedektif Neşe ile bu konuyu araştırmaya karar verdik. O tuhaf olaylar Zuzu ablamın çilekli bir pastayı bize getirmesiyle başladı. Çıkacak olayların habercisi gibi gökyüzünde kara kara bulutlar ve yağmur vardı.
Mutlucum, hava çok güzel. Hikayeyi düzgün anlatır mısın?
E, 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 evet, aslında yağmur yoktu. Güneşli bir gündü. Hava çok sıcaktı. Hatta o kadar sıcaktı ki yürümek bile zordu. Zuzu ablam çok susamıştı ve en yakın su kuyusu...
Ya Mutlu?
Zuzu abla ya, peki tamam. Normal ve güzel bir gündü. Herkes pastayı çok sevdi. Ünlü ablam kendisine verilen pasta dilimini sonra yemeye karar verdi. Bu yanlış bir karardı. Pasta çok güzeldi ve üstündeki çilekle çok değerliydi. Masa toplanırken evin uşağı onları izlemekteydi.
Sana yeni okuduğum kitabı göstermek istiyorum.
Pastayı yemeyecek misin? Annem yaptı, çok güzel.
O üstündeki çilekle de çok güzel görünüyor ama sonra yerim. Şimdi gel odama gidelim.
Kitabı bahçede unuttum herhalde Zuzu.
Kayıp bir kitap mı var?
Ay!
Hem de bahçede. Bu tam bana göre bir görev. Ben getiririm ablacığım.
Zuzu sen şimdi kitabı oku. Ben pastayı yemeyi unut. Aa, ama çileği kaybolmuş bunun. Biri pastamın o güzel çileğini almış. Acaba kim? Bunu anlamanın tek bir yolu var. Artık olayı araştırmak için hazırım. Tek eksiğim iyi bir yardımcı. Mutlu, çabuk kalk. Seninle önemli bir işimiz var.
Ne? Nasıl? Ben görevimi yaptım abla. Kitabı bulup Zuzu ablama teslim ettim ya.
Hayır, konu artık kitap değil. Kayıp bir çilek söz konusu. Ve biz o çileğin başına ne geldiğini bulmalıyız.
Yani biz ne olduk şimdi?
Dedektif tabii ki. Sen benim baş yardımcım olacaksın. Şimdi gidip o çileği kimin aldığını bulmak için herkesi sorguya çekeceğiz.
Ben hazırım abla. Şimdi gidip o çileği alanı yakalayalım.
Neşe nerede Mutlu? Aa, kapıya neden bant çekiyorsun?
Artık baş yardımcı Mutlu diyeceksin. Lütfen dağılalım. Burada görecek bir şey yok.
Ne oldu ki? Eyvah! Pastanın çileği nerede? Yoksa, yoksa...
Dur, giremezsin.
Hmm, evet.
Bence fazla uzaklaşmış olamaz.
Ne olmuş?
Elimizde zor bir dava var. Bu evdeki herkes olabilir. Hatta siz bile Zuzu Hanım.
Saat on iki otuzda neredeydin?
Çileği sen mi aldın?
Şahidin var mı? Söyle, saat birde neredeydin?
Tüm gün seninleydim ya Neşe. Kitabı odanda aradık bulamadık. Sonra da Mutlu'ya söyledin, kitabını bulup getirdi.
Evet doğru, benimleydi. Onu şüpheli listesinden çıkarmalıyız sayın baş yardımcım.
Hey, burada ne yapıyorsunuz?
Aha, biliyordum işte. Tüm suçlular olay yerine geri döner.
Saat dörtte neredeydiniz?
Bilmem. Saat daha dört olmamış ki Mutlu.
Aa, pastanın sadece çileğini mi yedin Neşe?
Biz de onu araştırıyoruz. Pastanın çileği kaybolmuş.
Bence kesin uşak yaptı.
Uşak mı? Ama bu evde uşak yok ki.
Ya var tabii. Uşak yumak işte.
Hemen uşakla konuşmalıyız. Konuş Yumak, çileği sen mi aldın söyle.
Ne oldu çocuklar? Bir sorun mu var?
Mutfaktaki pastanın çileği kaybolmuş baba. Uşak yumak almış olabilir.
Hmm. Demek uşak yumakmış. Aslında hatırlıyorum da öğlen mutfağa koşarak gitmişti. Emin Bey gazeteyi getirmişti. Kapıda kimseyi göremeyince içeri girmiş. Yumak da onu mutfağa kadar koşarak takip etmiş.
Emin Bey mi? Onu hemen buraya çağırmalıyız.
Ondan meyveli süt isteyelim sayın dedektifim.
Sizinle saat on bir civarında kaybolmuş bir çilek hakkında konuşmak istiyoruz Emin Bey.
Ee, canınız çilek mi çekti çocuklar? Bakkalda var, hemen gidip getiriverin.
Hiçbir yere gidemezsiniz Emin Bey.
İlahi çocuklar, gitmeden nasıl getireyim? Çocuklarınız da sizin gibi şakacı Kinan Bey.
Kırmızı, parlak bir çilek. Mutfak masasında.
Yapma. Yapma, gıdıklanırım ben. Tabii tabii. Çilik de var bende. Elma da. Ne istersiniz getireyim.
Öğlen bize gazete getirmiştiniz ya hani.
Evet evet. Şimdi hatırlıyorum. Kinan Bey, neredesin? Gazetenizi getirdim. Dikkat et Yumak.
Masadan düştü mü yani?
Bilmem. Bakmadım. Sonra Kinan Bey'i gördüm, gazetesini verdim. Döndüm bakkala.
Dur anne, olay yeri orası. İpuçlarını bozacaksın.
İpucu dediğiniz bu mu? Hmm, biri yerde bir çileğe basmış.
Evet, sanırım olayı çözdüm.
Çözdük mü abla? Yani sayın dedektifim.
Çözdük sayın yardımcım. Sonunda yardımcım ve ben çileğin başına ne geldiğini çözdük. Şimdi Zuzu ile ben savunmasız çileği mutfakta bırakıp çıktıktan sonra Emin Bey gazete getirmek için bu mutfağa kadar gelmiş. Onu takip eden Yumak koşarken masaya çarpmış ve çilek yuvarlanıp yere düşmüş.
Peki o zaman bu masum çileğe kim basmış?
Bunu anlayabilmek için öncesinde yaşananları tam olarak bilmeliyiz. Zuzu, ben sana o saatlerde son okuduğum polisiye romanı göstermek istedim, değil mi?
Evet ama odada aradık bulamadık. Çünkü kitabı bahçede unutmuştun.
Ve o kitabı getirmesi için...
Benden yardım istedin abla. Ben de gidip kitabı getirdim, Zuzu ablama verdim. Hatta yolda annemle karşılaştık.
Peki, anneciğim Mutlu ile nerede karşılaştınız?
Ben o sırada içeri yeni girmiştim. Mutlu merdivenlerden inip koşarak mutfağa girdi.
Düşünelim. Mutlu neden bahçeye kapıdan çıkmak yerine mutfağa girmiş olabilir?
Tabii ki gizli görev vermiştin abla. Kapıdan görünürüm diye ben de gizlice pencereden çıktım.
Koşarak mutfağa girdin ve tam pencereye yaklaşmışken bir ses duydun.
Aa!
O güzel çileğin başına gelen işte bu. Suçlu sensin Mutlucum.
Ne? Ben miyim? Yakaladım abla. Dur, kaçma. Tuttum abla. Ve bir kez daha ünlü dedektif Neşe ve sayın yardımcısı Mutlu o güzel çileğe bunu yapanı yakalamıştı. Zor bir davayı daha çözmenin gururuyla ünlü ikili uçak gemilerine binip yeni maceralara doğru yelken